Kabaca bahsettim. Kişisel veri tanımında farklılık var. Telekomünikasyon mevzuatında belirli veya kimliği belirlenebilir gerçek ve tüzel kişiler için bir kişisel veri tanımı yapılırken malumunuz olduğu üzere Kişisel Verileri Koruma Kanunu'nda sadece gerçek kişiler kimliği belirli veya belirlenebilir gerçek kişilere ilişkin her türlü veri kişisel veri kapsamına giriyor. İlgili kişi tanımında ise telekomünikasyon mevzuatında kişisel verisi işlenen gerçek kişi tanımı varken pardon tam ters oldu. Telekomünikasyon mevzuatında abone kullanıcı tanımı varken slaytta yanlış ifade etmişim. KVKK'da kişisel verisi işlenen gerçek kişi olarak ifade ediliyor. Sorumlu, KVKK'da sorumlu malumunuz kayıt sistemini kuran, yönetilmesinden sorumlu olan gerçek veya tüzel kişiyken telekomünikasyon alanında sadece işletmeci konumunda olan şirket sorumlu olarak görünüyor. Geçebildim, evet. Verilerin saklanma sürelerine ilişkin bir takım farklılıklar da var. Telekomünikasyon mevzuatında 2 yıl soruşturma, inceleme, denetleme veya uzlaşmazlığa ilişkin süreç veya abonelik süresince limitlenirken KVKK'da ilgili mevzuatta öngörülen veya işlendikleri amaç için gerekli olan süre kadar muhafaza edilme deyip bir süre konusunda daha farklı bir yaklaşımı var. Keza hemen topluyorum.
Dersek.
Paylaşıma ilişkin hükümlerde de telekomünikasyon mevzuatında özel bir hüküm var. Kişisel verilerin işletmeci tarafından yetkilendirilen taraflar marifetiyle de işlenebilmesine imkan tanırken KVKK'da kişisel verilerin ilgili kişinin açık rızası olmaksızın aktarılamayacağı kanuni istisnalar hariç olmak üzere düzenlenmiş durumda. Rıza gerektirmeyen hallerde de bir takım farklılıklar var ama sürem kalmadı. Bu benim son slaytımdı. Çok kısaca söylemek gerekirken KVKK'da çok detaylı bir şekilde sınırlandırılan rıza gerektirmeyen haller telekomünikasyon mevzuatından biraz daha geniş düzenlenmiş durumda. Bilgilendirme ve kamu yararının sağlanması amacıyla denmiş durumda. Fakat şunun altını çizerek sözlerimi bitirmek istiyorum. Burada yapmış olduğum paylaşım ve bilgilendirmeler şu anda yürürlükte olan yönetmelik esas alınarak yapılmıştır. Sunumunda da söylediğim gibi BTK'nın 27 Mart tarihli kurul kararı uyarınca çıkaracağı taslak düzenlemede KVK'ya uyum sağlanması adına daha farklı düzenlemeler var. O düzenlemelerden sonra belki ayrıca bir analiz yapmak da gerekecektir.